Sevgili öğrenciler, bu videoda türevde basit türev alma kuralları ile ilgili soru çözümü yapacağım. Video sonuna kadar izlerseniz faydalı olacaktır. Hemen birinci soruyla başlayalım. Bu arada Karekök Yayınları Soru Bankası'ndan çözüm yapıyoruz. Hemen birinci sorumuza bakalım. F üssü x dereceli türevlerde arkadaşlar dört x dördü e, x'in önüne alıp dereceyi bir düşürdüğünüzde türevi almış oluyorsunuz. iki kere beş on x şeklinde. Birinci soru hemen Bursa diye çabucak işaretleyip geçelim. İkinci soruya bakalım. F üssü x kaçtır demiş. E, sabitin türevinin sıfır olduğunu, x'in türevinin bir olduğunu ve türevinin üç olduğunu hemen buradan söyleyebiliriz. Üçüncü soruya geçelim. E, y, dy bölü dx demek arkadaşlar. F'in x'e göre türevi demek. Yani y üssünden bahsediyor. Hemen y üssüye bakalım. üç x, üç kere iki altı x kare artı iki x eksi bir şeklinde hemen türevimizi e, Adana şeklinde işaretleyelim. Gördüğünüz gibi çok basit sorularla başladık. D bölü dx yine türev işareti demek. Türevi e, hangi değişkene göre alındığını gösterir. E, bakın d bölü dx yani x'e göre türev al diyor. O zaman buradaki üç t karede t sabit arkadaşlar. Hatta e, beşi de yanına ekleyebiliriz. O zaman biz e, iki bölü üçü alırsak altıyı da başa getirdiğimizde bir dereceye düşürdüğünüzde altı x üzeri beş yapar. Ve buradan e, dört x üzeri beş şeklinde ne yaparız? İşaretleriz Edirne. Yine t'ye göre türev al demiş. T'ye göre türev al dediğinde burası arkadaşlar sabittir. Yani t'ye göre türev aldığımızda hemen işaretimizi üç kere iki, iki başa aldınız. üç ile çarptınız. altı t, beşin türevi sıfır, x'in türevi sıfır olduğu için cevabımız ne olacaktır? altı t olacaktır. Altıncı soru f üssü bir soru olduğunu fark etmelisiniz demiş. E, türevin işaretine bakıyorsunuz. Burada h nereye gidiyor bakın arkadaşlar. E, h sıfıra giderken şuradaki x'imizin bire gittiğine dikkat edin. Yani aslında bu bize işte gerçekten f üssü biri sormakta. Hemen dört x küp eksi iki başa aldınız, artı altı x üzeri bir düşürdünüz, eksi üç e, artı iki bölü x'i ayrı bir yerde şu şekilde alın türevini. Yani iki x üzeri eksi bir diye alırsanız e, bir düşürdüğünüzde eksi iki başa gelir. Şey pardon e, şöyle yapacağız. E, eksi biri başa şu şekilde alalım. X üzeri kaç olsun? Eksi iki olsun. Yani iki bölü x türevi yerine de hemen şu silgimizi kullanalım.
Eksi iki x üzeri eksi iki eksi birin türevi zaten sıfır olacaktır. Şimdi bu fx türeviydi. X yerine bir yazalım. dört altı eksi ikiden kaç versin bize arkadaşlar? sekiz versin. Yani Bursa doğru cevap. yedinci soruya bakalım. Diyor ki x yerine bir bölü iki koy. Ee, eğer siz bu türevi şu şekilde değerlendirirseniz çocuklar bir bölü üç x küp bir bölü iki x kare dört x artı beş şeklinde yazarsanız çarpımın türevinden kurtulmuş olursunuz. bir bölü üç e, ya da bölümün türevinden kurtulmuş olursunuz. bir bölü üç bakın katsayı şeklinde aldınız. üç x kare bir bölü iki x karenin türevi iki x dört x'in türevinde x'in türevi birdi. dört kalır, beşin türevi de neydi? sıfırdı. Bunları tabi bildiğinizi düşünerekten bu soruları çözüyoruz. Gayet kolay bir şekilde bakın. X kare eksi x artı dört benim için türevdir. Ne diyor? X yerine bir bölü iki koyalım. bir bölü ikinin karesi eksi bir bölü iki artı dört. bir bölü dört yapar. iki kere dört sekiz, bir çıktı. Eksi yedi bölü iki yapar. iki ile burayı payda eşitlersek iki kere dört sekiz, bir çıktı. yedi bölü iki pozitif olacak. iki kere de on dört, bir daha on beş bölü kaç olacak? dört olacak. Evet, sekizinci sorumuza bakalım. Türev al, x yerine eksi bir koy, sonucu bir şeklinde değerlendir. Hemen türevi alalım. üç x kare, e, x'in türevi bir olduğu için dört m kalır. Bu bizim f üssü x'imiz. Diyor ki x yerine eksi bir koyalım. üç çarpı eksi birin karesi artı dört m kaça eşitleyelim? bire eşitle diyor. E, dört m bir yapar. üçü öbür tarafa atarım. Eksi üç olur. bir eksi üç. E, dört m eksi ikiden m'miz de kaç olur? Eksi bir bölü iki olur. Deniz doğru cevap. dokuzuncu soruya başlayalım. Yine e, devam edelim. Türev al, a koy demiş arkadaşlar. E, türevi alalım hemen. X karenin türevi iki x. X'in türevi bir olduğu için artı iki olacaktır. beşin türevi sabit olduğu için sıfır olacaktır. Bu bizim f üssü x'imiz. X yerine a koyalım. iki a artı iki e, eksi iki versin. Buradan iki a eksi dört. A'ya da kaç gelir? Eksi iki gelir. onuncu sorumuz yine aynı mantıkta bir soru bir bölü iki şeklinde değerlendirirsek x karenin türevi de iki x, iki x'in türevi x'in türevi bir olduğu için iki kalır. E, birin türevi de sıfır olacağından f üssü x'imiz bu şekilde oluşur. X ikiler giderse elimde ne kalır? X kalır. E, x yerine de kaç yazacağız? A yazacağız. A artı iki sonuç f bire eşitmiş. f biri hemen hesaplayalım. bir bölü iki artı iki eksi bir. bir kalır. E, iki kere bir iki bir daha f birim de üç bölü iki olur.
A da üç bölü iki eksi ikiden eksi dört eksi bir bölü kaç olur? iki olur. Yani Denizli doğru cevap. Geldik e, on birinci soruya. Yine bakın fx gx verilmiş. F üssü bir g üssü bire eşit demiş. Bu tip sorularda siz fx'i e, yukarıya atarsanız daha kolay türev alırsınız çocuklar. F üssü x'i hemen alıyorum bakın. Eksi iki başa aldım. bir eksilttim. Eksi üç. Eksi üçü başa aldım. bir eksilttim. Eksi dört. Ee, burada f üssü bir hemen yazalım. Eksi iki, birin her kuvveti bir olacağı için eksi üçten cevabımız kaç kalacak? Eksi bir. E, G üssü ikiyi de alalım hemen yanında bakın. G üssü x diyelim. iki bölü üç, üç x kare sekiz x artı m e, diyelim ve e, üçleri sadeleştirelim. X yerine iki yazalım. G üssü ikimiz ikinin karesi dört, iki kere dört sekiz, sekiz kere iki on altı artı m olsun. E bunlar birbirine eşitmiş. F üssü biri eksi bir bulmuştum. G üssü ikiyi de sekiz eksi on altı eksi sekiz artı m buldum. Evet. E, m kaçtır dediğinde şu an bir küçük hatamız var. iki bölü üç, üç x kare eksi sekiz x artı m iki koyacağız. ikinin karesi dört, iki kere dört sekiz, sekiz kere iki on altı, G üssü ikimiz eksi sekiz artı m. Burada sıkıntı yok. Ha, eksi iki ile eksi üçü topladığımızda şurasının eksi beş olması gerekiyormuş. Biz eksi bir yazmışız. O yüzden de işlemimiz iş görmedi. Eksi beş, sekizi sol tarafa attınız. Ee, ne kalır m'ye? üç kalır. on bir Bursa. Evet, bu tip sorularda az önceki gibi e, payda da işlem yapmamalısınız. Payda işlem yaparsanız e, çözüm yapamazsınız. Hemen e, fx'imizi x üzeri eksi bir, işte x üzeri eksi iki, x üzeri eksi üç, nokta nokta x üzeri eksi on gibi düşünmelisiniz. Türev alırken de işte eksi x üzeri eksi iki, eksi iki x üzeri eksi üç, eksi üçü başa aldım, bir eksilttim, eksi dört, nokta nokta eksi onu başa aldım, bir eksilttim, eksi on bir gibi değerlendirmemiz lazım. E bunu tekrar aşağı atmaya gerek yok. X yerine bir yazarsanız eksi bir, eksi iki, eksi üç, nokta nokta ne olacaktır? Eksi on olacaktır. Çünkü x'in her kuvveti yine kendisi olacağı için birinci kuvveti. F üssü birimizde eksi parantezini alırsanız bir çarpı bir artı iki artı üç artı nokta nokta ona kadar gidecektir. O da birden n'e kadar sayıların toplamı bir, iki nokta nokta n neydi? N çarpı n artı bir bölü iki. Bunu bilmekte fayda var. O zaman on çarpı on bir bölü iki e bana ne verecek? elli beşi verecek. Denizli doğru cevap olacak. Evet. Bir soru daha alalım.
Yine aynı tarzda bir soru verilmiş. F üssü bir sıfırsa A'yı ya da B'yi bul, işte ikiyi bul falan filan bakalım. F üssü bir üç x kare iki a x artı b. Bu bizim f üssü x'imiz arkadaşlar. Hemen bir koyalım. üç, bir, iki a bir artı b sıfır versin. İlk denklemimizi yazalım hemen. iki a artı b öbür tarafa atalım. Eksi üç olsun. F üssü iki, üç çarpı ikinin karesi dört, iki a çarpı iki artı b. Bu da beşe eşitmiş. Hemen yazalım. dört a artı b. üç kere dört on iki, beş. Öbür tarafa attım. Eksi on ikiden beş çıktı. Eksi yedi. A artı B toplamı kaçtır şeklinde bir sorumuz var. Hemen taraf tarafa toplayalım. Artı iken eksiyle çarpalım alt tarafı. Eksi iken de artı olsun. B'ler gitsin. Eksi iki A yediden üç çıkarsa dört kalır. A'mızın eksi iki olduğunu hemen her tarafı eksi ikiye bölerek bulabiliriz. Eksi ikiyi götürüp yerine yazarsak iki çarpı eksi iki artı B eksi üçten B'yi de dört, öbür tarafa atalım artı dört, dört eksi üç bir kalır. A artı B toplamı da eksi iki artı birden eksi bir gelir. Yani Ceyhan doğru cevap. Evet, on dördüncü soruya bakalım. F üssü bir kaçtır demiş. Hemen türevi gayet kolay bir şekilde alalım. Bir sabit olduğu için türevi sıfır yazmıyorum. X'in türevi bir, iki x, üç başa aldık. Bir düşürdüm. üç x kare, yani x üzeri dört olsaydı burada işte dört x küp artı nokta nokta on x üzeri kaç olacak? E, bir düşüreceğiz. Ne olacak arkadaşlar? dokuz olacak orası da. E şimdi x yerine bir yazarsanız bir artı iki artı üç artı dört nokta nokta on olacak. Az önceki soruda kullandığımız gibi birden ona kadar sayıların toplamı on çarpı on bir bölü ikiden kaç olacak? elli beş olacak. Yani Adana doğru cevap. Evet, bir son testimiz var. Son sorumuz bu bölümle ilgili. Ee, fx eksi fa x eksi f üssü a demek istemiş. Bakın üç x kare eksi dört x artı bir, yani türevin tanımını vermiş. Fx eksi f iki x eksi iki, bunun anlamı diyor ki türevi al. Türevi hangi değerini al? X yerine kaç yaz? iki yaz. Hemen f üssü x'i alıyorum. altı x eksi dört, e, iki yazınca altı çarpı iki eksi dörtten on ikiden dört çıkartırsak kaç kalacak? sekiz kalacak. Bu da türevin tanımı ile ilgili bir soruydu. Evet, basit konuya giriş, e, türevle ilgili bir soru çözmüş olduk. E, bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.